Göreyim onları. Arka tarafta, uzakta değil. En az konuştuğum zaman bileceğim ki kimlere konuşur, biri beni dinlesin. Bazı önemli konuları ele alacağız her bir sohbette. Bugün mesela aile içi kardeşler arasındaki sıkıntıların sebeplerinden bazılarını dile getireceğiz. Çünkü bu biz Müslümanlar olarak belli bir sistemimiz vardır. Aile sistemi, kardeş sistemi, baba evlat, komşuluk, akrabalık, bu dinde olan bazı kanunlardır. Fakat bu sıkıntıları dile getirmemiz lazım. Yani Allah'ın emrettiği o ilişkilerde sıkıntı olmuş. Aile bağları kopmuş. Kardeşler arasında düşmanlık ve kavga başlamış. Bunların sebebini, sebeplerini araştırmalıyız. Araştırmalıyız. Bunlar niye böyle oldu? Allah'ın emriyle bu adam sana kardeştir, bu kardeşe iyi bakacaksın diyen adama biz iyi bakmıyoruz. Ona yardım edeceksin diyen kişi Allah Azze ve Celle o emri etmiş, bu kardeşe iyi davranacağım fakat ben tam tersini yapıyorum. Ne oldu bize yani? Bu kadar emir, bu kadar kanun, bu kadar hadis, bu kadar ayet, fakat kardeşler niye birbirlerine girmiş, niye kavga ediyoruz? Önemli olan sebepler çoktur. Fakat şunu söyleyelim. Belki en önemli sebepler anne babadan kaynaklanan sebeplerdir. Anne baba dikkatli olacak, uyanık olacak, akıllı olacak, ne yapacağını bilmeli. Değerli cemaat, biz insanlar robot değiliz, ağaç da değiliz. Hatta ağaçların da bir canı vardır. Ağaca iyi bakarsan iyi bir ürün alırsın, kötü bir şey yaparsan kötü bir ürün alırsın. Toprağa iyi bir hizmet edersen iyi bir şey alırsın, kötü bir hizmet edersen iyi bir şey almayacaksın. Cansız olduğu halde insanlara göre. Biz insanlar daha daha hassas, daha acayip bir varlıkız yani, hassas bir varlık. Allah Azze ve Celle insanı en üst makamda yaratmıştır. Diğer varlıkları insanlara hizmetçi olarak yaratmıştır. Gezegenler, güneş, ay, balık, hayvan, deniz, bunlar insana hizmet eden varlıklardır. Bu insan daha hassastır, bu insanı bilmemiz gerekir. Biz anne babalar bazen farkına varmadan, bazen cehaletimizden, bazen de belki bilmeden çocuklarımız daha küçük iken birini diğerinden daha üstün, birine güzel bir laf, diğerine kötü bir laf, birini omuzlarımıza alır, diğeri ayakla, ayaklarımızla vururuz. Bu davranışları belki bilerek belki bilmeyerek yaptığımız zaman bizim çocuklar birbirlerine düşman oluyorlar. Belki babalarına karşı yapacakları bir şey yok, güçleri yetmez. Ama diyor ki ya bu kardeşten dolayı babam bana tekme attı, tokat attı, küfür etti, beni uzaklaştırdı, bana hakaret etti, bana değer vermedi. Madem ki bu kardeşten dolayıdır, ben de bu kardeşi sevmeyeceğim, bu kardeşten nefret edeceğim. Mesela Hazreti Yusuf'un kardeşleri öyle bir bahaneleri vardı.
Ya dediler ki biz Yusuf'u kaldıralım ortadan. Yusuf'tan dolayı babamız bizi sevmiyor. Babamız Yusuf'u ve diğer kardeşliği çok sevdi ve bizi sevmedi. Yani bu insanlar başımıza bela olmuş. Bu insanlar, bu iki kardeşimiz olmasa babamız yüzümüze bakacak. Bize evlat muamelesi yapacaktır. En iyisi bu insanları ortadan kaldıralım. Bakın, Hazreti, Hazreti Yakup öyle yaptı demiyoruz. Fakat insanların hissettiği, bu evli kardeşlerin hissettiği bu var. Dedi ki öyle, biz öyle gördük. Babamız fazla bize yüz vermez. Dolayısıyla anne baba dikkat edecektir. Benim bu davranışım evlatlar arasında bir düşmanlık yaratacak mı, yaratmayacak mı? Tabi bu iki şekilli. Biri maddi olarak, diğeri manevi olarak. Manevi olarak birini çok seveceksin. Onun yüzüne çok güleceksin. Güzel lafları diyeceksin. Maddi olarak da birine fazla para vereceksin, diğerine az vereceksin. Birine kapıları açacaksın, diğerleri kapı, pencere delikleri hepsi kapatacaksın. Birinin malını diğerine vereceksin. Bu iki sıkıntı olduğu zaman maddi ve manevi kardeşler birbirlerine düşman olur. Peki, belki bizim huzurumuzda veya da bizim hayatımızda bu düşmanlık fazla göz önüne çıkmaz. Hep masa altındadır. Peki yarın öbür gün biz öldükten sonra, anne baba öldükten sonra kardeşler arasındaki olan o düşmanlık su yüzüne çıkacaktır. Ve bu evlatlar sürekli birbirlerine kuyu kazacaktır. Birbirlerine küfür, hakaret edecek. Kin ve nefreti besleyecekler. Peki bunun sebebi kim? Bunun sorumlusu kim? Ölen anne babadır. Bu anne ve baba bu noktaya dikkat edecektir. Evlatlarımıza iyi bir gelecek bırakalım. Onlara düşmanlığı bırakmayalım. Hele kardeşler arasındaki düşmanlık asla caiz değildir. Olmaz. Mesela bazen bir evlat belki çok zeki, belki bir yeri çok güzel konuşur, belki diğeri biraz tabiat olarak biraz serttir, biraz sinirlidir. Yani bu, bu vardır. Veyahut da biri küçük, birisi büyük. Biri efendim daha küçükken annesi ölmüş, e, diğeri büyüktü. Yani bazı beşer olarak kendimize göre belki bazı sebeplerimiz olabilir. Fakat senin bu sebepler kardeşi kardeşten üstün tutmaya izin vermez, müsaade etmez. Bu doğru değildir. Sana göre bu evlat küçüktü, annesini kaybetti. Fakat diğer evlat diyor ki benim annem de öldü. Aynı zaten ikimiz kardeş değil miyiz? Ben büyüktüm, o küçüktü. Ama anne ikimizin de annesi. Dolayısıyla ölen anne ikimizin annesi olduğu için niye onu benden daha üstün tutarsın? Veyahut da iki hanım, üç hanım artık neyse buna benzer davranışları dikkat edeceğiz. Bu evlatlar birbirlerine düşman olmasın. Mesela ne kadar üzücü olan bir durum, kardeş kardeşle konuşmaz. Kardeş kardeşe karşı düşman olmuş, öldürmüş. Evlat Veya da yegen amcasını öldürmüş. Niye efendim e, babamızın hakkı sana vermişler, niye babamızın hakkı bize vermediler? Dolayısıyla biz arkamızda kin, nefret ve düşmanlığı bıraktığımız zaman vay halimize, bu noktaya dikkat etmemiz gerekir. Anne baba bu hususta akıllı olacak. Tabii şu da önemlidir. Bazen biz kendimizi göremiyoruz aynada. Fiziki olarak belki bazen aynanın karşısına çıkar, saçımızı tararız, sakal şöyle böyle bunu yaparız ama ahlak olarak, davranış olarak insan kendini bazen aynada görmez. Bazen eğer mümkünse kendimizi evladın yerine koyalım. Bu iki evlat, üç evlat, onların yerine bir koyalım acaba. O da mümkün değilse, kendi duygu ve hislerimizden kurtulamıyorsak, akraba, dost ve aklı başında insanlara bir gidelim. Hele bir gelin bakın, benim evlatlarım arasında bir sıkıntı var. Veyahut da ben baba olarak sürekli evlatlarımla sürekli didişiyorum ve aramızda bir huzursuzluk vardır. Ne kadar kötü bir şey, ne kadar üzücü bir şey. Bir baba evladını kendine rakip görürse, onu düşman olarak seçerse, efendim anlaşamazsa. Sen onun babasısın. Bu evlat muhakkak eninde sonunda sana saygı göstermiştir ve gösterecektir. Sesini kaldırmıyorsa demek ki sana verdiği bir değer vardır. Evladınla konuş, oğlum gel bakayım, kızım bir gel bakayım. Aramızda bir bu sıkıntı var, bu gerginlik var. Sen niye kızmışsın, niye küsmüşsün, niye başını kaldırmışsın? Gel evladım. Benden bir hata mı gördün, bir yanlış mı gördün? Beşerdir değerli cemaat, bunu bilmemiz lazım, kabul etmemiz lazım. Ama biz baba olarak desek ki ben her şeyi bilirim. Aa, nasihate gerek yok. Kimse bana akıl fikir vermesin. E kimse akıl fikir vermese de evlatların düşman olmuş, bir de sana da düşman olmuşlar. Sen de onlara düşman olmuşsun. Biz baba olarak bazen şu hatayı yaparız değerli cemaat. Aile içi sırları herkese anlatırız. Benim şu oğlum böyledir, benim şu kızım böyledir, benim şu gelinim böyledir. Bunlar aile içi mahrem olan şeyler. Biz bunlara mahrem deriz. Mahrem yani haramdır. Bazı insanlar o sınıra girmeyecek. Bu kapalı olacak bir şey. Kimsenin haberi olmayacak. Komşudur, dosttur, akrabadır. Efendim şu oğlum böyle yapmış, bu gelini böyle yapmış, bu kızım böyle yapmış. Yanlıştır, bunları söylemeyeceksin. Otur çocuklarınla, kapıyı kapat, iki saat tartışın, on saat tartışın ama içinizdeki olan kuşku, şüphe, ters davranış veya da yanlış anlaşılmalar ne varsa bunları dile getirin. İçinizde ne varsa hepsi dökün, atın dışarı. Ondan sonra huzur güzel bir şekilde olacak. İçinizdeki olan o şüpheler gitmiş olacaktır. Soru işareti, yanlış anlaşılma, yanlış davranış artık neyse bunlar hepsi gidecek ve sonunda bir huzur gelecektir. Bu önemli olan bir nokta, bunu ele aldık. Yani dikkat edin, bizim evimizde sorun yoksa acaba sebep kim? Nerede hata yaptım? Oğlumun hatası nerede? Kızımın hatası nerede? Benim hatam nerede? Ben nerede hata yaptım?
Benim bu evladım niye benden kaçtı? Benim şu kızım benden niye kaçtı? Bu niye bana saygı göstermedi? Bunları iyi bir şekilde yapmamız lazım. Allah'ın emri adil olacaksın. Eğer içinde de fazla bir sevgi ve kin ve nefret varsa kalpte kalsın, dışarıya atma. Kalp senin elinde değildir. Ama dış davranış adil bir davranış olsun. Çocuklar arasında farkı, ayrımcılığı yapma. Onun cezası ağırdır. Hem dünyada hem de ahirette. Bir de şöyle bir uyarı da yapalım. Biz bir evladı uzaklaştırdığımız zaman, ona haksızlık yaptığımız zaman, diğeri ondan daha üstün gördüğümüz zaman Allah Azze ve Celle öyle bir tokat atar ki dolaşırsın, gidersin, gelirsin, yaşlanırsın, ihtiyar olursun, ihtiyar, hizmete muhtaç olursun ve dışladığın, sevmediğin, değer vermediğin evlat sana bakacaktır. Değer verdiğin evlat da sana tekme atacaktır. Allah'ın ikinci bir cezası da budur. Ahiretten önce dünyadaki ceza da budur. Her gün bu adam ölüp dirilecek. Efendim sana değer vermedim, sana kötülük yaptım ama sen, sen hep bana iyi davrandın. Bu insan da bu dünyada bu cezayı çekecek. Yani her gün her gün ölecek. Değer vermedim evlat şimdi bana iyidir. Sevmedim gelin şimdi bana iyidir. Sevdim kızım, evladım, gelinim şimdi sırtını çevirmiş bana Allah'ın selamı vermiyorlar. Allah'ın böyle bir cezası da vardır. Cenab-ı Allah öyle bir cezayı kimse vermesin. Bizi akıllı anne babalardan eylesin. Adil davranan anne babalardan eylesin inşallah. Evimizdeki huzuru da Cenab-ı Allah eksiltmesin. Güzel huzurları cümlemize nasip etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.